Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Koray ve bugün sizlerle beraber bir şey söyleyeceğim, yani sizlere bir şeyler anlatacağım. Neden video gelmiyor uzun zamandır, neden kanala video gelmiyor, bundan bahsedeceğim ve arkadaşlar büyük bir paket açılımı yapabiliriz veya sadece sekiz tane paket açacağız. Yani bilmiyorum, şu an karar vermedim fakat e, birazdan antrenman planı tamamlanıyor ve o plan tamamlandıktan sonra, yani bir buçuk saat sonra bir tane daha gelecek. O, o, şu anda yirmide on dokuz, o da geldiği zaman yirmide yirmi olacak. Ve arkadaşlar hemen antrenman görevini yapıp tam pro paket, yani elli binlik paket alacağız. Şu anda elimde sekiz tane pro paket var ve o elli binlik var ve birkaç tane de oyuncum var. Ve bu sekiz tane paketten çıkardığımız oyuncuları da satıp paket açabilirim. Yani e, kesip kesip yani kesik kesik video atacağım birkaç tane. Birleştireceğim bir iki tane, en fazla iki üç tane olur zaten veya sadece sekiz tane de açabilirim. Bilmiyorum arkadaşlar, fakat sizlere bahsedeceğim şey aslında bu değil arkadaşlar. Şimdi sizlere bahsedeceğim şey neden uzun zamandır video gelmiyor. Evet arkadaşlar, benim bilgisayarımda Camtasia diye bir program vardı. Fakat ona galiba güncelleme mi gelmiş, bir şey mi gelmiş, internetim de yok ve programın bir dosyası silik diyor ve program açılmıyor arkadaşlar. O yüzden videoyu editleyemiyorum. Şu anda üç hafta önce biz interneti aldık eve, bilgisayar videoları da gelecek, ondan da bahsediyorum. üç hafta öncesinden biz interneti aldık fakat bu internet üç haftadır getirmiyorlar ama haftaya kesin gelecek. Yani ben şu anda bu videoyu perşembe günü çekiyorum. Ne zaman geleceğini bilmiyorum. Ee, bugün ayın kaçı bakalım hemen. altı Ekim perşembe arkadaşlar. Perşembe günü çekiyorum bu videoyu ben. altı Ekim'de, yani ne zaman geleceğini bilmiyorum. Bayağı geç de gelebilir. Kusura bakmayın çünkü video editleyemiyorum. Videoyu telefondan editleyince de acayip büyük oluyor yani video ve güzel de editlenmiyor zaten o kadar. Hem kalitesi daha düşük oluyor hem de boyutu daha büyük oluyor. Neyse arkadaşlar, şimdi video geçelim fakat takipte kalın. Bilgisayarda FIFA on yedi istiyorsanız tüm arkadaşlarınızı çağırın ve kanala abone olun arkadaşlar. Bu kanalda çok büyük işler yapacağız. Şimdi arkadaşlar elimde şimdi bunlar var. Gereksiz oyuncular. Transfer listesinde de bir tane elit oyuncum var. O da büyük bir ihtimal gider. En düşük fiyattan koydum. Şimdi arkadaşlar bu sekiz tane pro paketten bir tane elit çıkartmak zaten garanti amacımız. En az bir tane elit çıkması gerekiyor. Çıkmazsa da olur ama en az bir tane elit çıkması gerekiyor. Çünkü arkadaşlar çıkmasa da olur dememin sebebi normalde çıkmayınca atmıyorum. Fakat şimdi sizlere e, benim amacım duyuru yapmak ve çok da zamanım yok. Videoyu editleyecek program var fakat e, iyi bir şey yok. Yani video boyutunu falan büyük yapıyor program. O yüzden video atacak internetim de yok. Şu an mağazaya gidip atıyorum, evde yok. O yüzden sıkıntılı durumlardayım. Video o yüzden geç de gelebilir. Çok konuştum arkadaşlar fakat kusura bakmayın. Bu arada videoyu beğenmeyi sakın ha sakın unutmayın. Yorumlarda da bir şekilde öneriler yazabilirsiniz. Yani bütçe arkadaşlar yüz K civarı bir şey, yani ben yüz K'yı kolay bir şekilde şu an bu hesapta yapabilirim. Bir şey olmaz ondan. Ee, buraya bu oyunculara şu şuralara ama sadece dört bir iki bir iki sistemine uygun olarak kimlere alabilirim? Düşük Bütçeli de olabilir. Hızlı oyuncular olsun. Mesela şu Tabia'ya bakın arkadaşlar. Baya güzel. doksan bir hızı var. Ben sadece hızlı oyuncuları tutuyorum zaten kadromda. Bu şekilde seksen hız. En hızlı sağ kanat bekim seksendi zaten. Şu Mojica kaçmış. Mesela seksen sekiz, yavaş bir adam tutmuyorum. Bu altmış yedi olduğu için mesela almam bunu, satarım. Daha sonra ee, başka hızlı hatırladım. Bunlar hep hızlı da çok hızlı olarak hatırladım. Şu Jonas doksan bir doksandı. Ee, şu Boateng seksen sekiz falan, böyle gümüş oyunculardan kurmak istiyorsanız elimdeki oyuncuların hepsi hızlı adamlar. Yani Volç falan kaçmış mesela. yetmiş sekiz en, en hızlısı yetmiş sekiz. Zaten takımdaki en az herhalde yetmiş beş hızda var. Neyse arkadaşlar, şimdi ilk pro paketten başlıyoruz. Bakalım neler çıkacak. Haydi bakalım arkadaşlar. İnşallah güzel oyuncular çıkartabiliriz. Elite oyuncu çıkarsa çok güzel olur. Haydi bakalım, ilk paket Atletico Madrid arması çıktı. Böyle arma çıktığında çoğunlukla yetmiş üçten düşük oyuncu çıkıyor. yetmiş üç veya üstü çıkarsa çok sevinirim dedim arkadaşlar. Ama ben dedim. Dedim yani, yapacak bir şey yok. Ve iki tane de altmışlık gümüş çıktı. Yani olabildiğince kötü bir paket açtık şu an. Neyse haydi bakalım. Güzel oyuncu gelecek. Sizlerin de duasıyla gelecek tabii ki. Haydi bakalım. yetmiş beş çıktı maalesef. Yani yetmiş beş güzel. Bizi zarara sokmaz. Kâra da girmeyiz büyük ihtimal. Çünkü oyuncuların değerleri eskisine göre çok düştü. yetmiş dörtlükleri dokuz bin beş yüze satıyordum bir ara ben. Şu anda yani gitmiyorlar bile. Yani dört bin beş binden bile zor gidiyorlar. Değişiyor tabii oyuncunun mevkisine göre veya hızına göre. Fakat eskiden yavaş oyuncuları da iyi fiyata satabiliyorduk. Abi Biseswar'ın demin sol orta saha kartı çıktı. Onu satamadım. Şimdi sol kanat kartı çıktı. Ben anlamadım bu adam. Uyuz oldum Biseswar'ı. Kayseri Spor'da oynuyordu zaten. Neyse haydi bakalım. Woods çıktı. Sıkıntı yok. Şimdi elit geliyor. Tamam. Bunda da sıkıntı yok. Elit, elit, elit. Deyverson mesela arkadaşlar, bu santrafor olduğu için bizi kâra sokma ihtimali çok yüksek. Böyle bir yedi bin beş yüzden falan gidebilir. Diğer oyuncularla da kâra gireriz. Zararda değiliz. Yani şu an çok büyük bir zarar etmedik. Fakat bir tane elit çıkarsa yüzde yüz kâra gireriz yani şu anki duruma göre. Şu anda bir tane daha elit çıkması lazım. Enguet de çıktı abi. Bu nasıl bir oyuncudur? Fransa bakalım nerede oynuyormuş? Metz diye bir takımda Lig bir ama. Yeni çıkmış herhalde Lig bire. Çünkü ben Metz diye bir takım daha önce hiç duymadım. Ve son üç paketimiz. Fakat dediğim gibi arkadaşlar ben videoları birleştirebilirim. Zaten de birleştireceğim gibi görünüyor bu gidişle. O tam pro paketi de bu videoda açmak istiyorum sizlere. Vassel. En kötü sadece tam pro paketi açarım yani bir de. Oo, ho ho hoy arkadaşlar. Bir anda bağırmış olabilirim. Kusura bakmayın fakat yirmi beş bin en az okuturum arkadaşlar yirmi beş binden, fakat yirmi beş binin de üstündedir derken abi vay anasını. Bir tane de altın çıktı. Güzel arkadaşlar, güzel. Çok güzel bir paket açtık. Langkamp çıktı. Çok iyi arkadaşlar. Yani gerçekten çok iyi. Elit çıkardık yani.
Daha ne isteyelim biz E A'den yani seksenlik de olsa bir elit verdi. Şimdi de yetmiş beşlik veriyor. Yani yetmiş üçün de altında olmazsa hepsi iyi arkadaşlar. Hepsi iyi. Zarara sokar ama kötü görünmüyor en azından. yetmiş iki, yetmiş bir, yetmiş, hele hele yetmiş, yetmiş bir acayip kötü. altmış beş çıktı. Mancilla çok kötü. Bakalım bundan ne gelecek? Giates acayip berbat. O şeye. Evet, bunlardan zaten güzel bir şey beklemiyorum. Fakat şimdi tümünü aç yapıyorum. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz yani. Şimdi arkadaşlar kadromun yeni hali değişmedi tabii ki. Çünkü o defansı ben oynatmam. Hızlıysa oynatayım ya, bir dakika. Hızlıysa oynatayım, bunu satayım. Yok arkadaşlar, gördünüz mü? elli beş hız. Yani elli beş hız bir kere tek başına oyuncuya yetişemezse bir kaf, mesela kafa vuruşu iyi, tamam hadi kornerlerde işe yarar. Fakat şimdi bir oyuncuya yetişemezse veya topu sürerken hiçbir işe yaramazsa veya top kontrolü kötüyse, uzun pası kötüyse bir defans nasıl seksen oluyor abicim? Neyse arkadaşlar ya. Aa bir dakika, bir öğem satılmış. Hadi bakalım bir bakalım. O şey bizim bir elit oyuncuysa hemen ona bir bakayım. Yok, elit satılmamış. Neyse arkadaşlar, şimdi tam pro paketi, e, şimdi planımı göstereyim sizlere. Plana gelelim. Antrenman planı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burası on dokuz oldu. Şu şekilde hepsini boşaltalım. Hepsini bir anda koyasım var. E, şöyle e, antrenmanlara da gelelim. Canlı etkinlikler. Şimdi bu burada bir saat yirmi altı dakika sonra bunu sizlerle beraber yapıp tam pro paketini sizlerle beraber yapacağız. Şu görevi de sizlerle beraber yapacağız. Ve tam pro paketini sizlerle beraber açacağız. Evet arkadaşlar, açacağız diyebildim. Sonunda diyebildim, açacağız. Neyse arkadaşlar, birazdan devam edeceğiz. Devam ediyoruz arkadaşlar. Kaldığımız yerden şimdi buraya yirmi tane antrenman fişini de koyacağım. Demin on dokuz tane vardı. Hepsini tek tek çıkarmıştım. Şimdi de hepsini tek tek koyuyorum ve gördüğünüz gibi arkadaşlar yirmi tane oldu. Ve devam ediyoruz. Hemen bunu açıyoruz arkadaşlar ve bundan çıkacak şeyi zaten hepiniz çok iyi biliyorsunuz. Bundan önemsiz bir şey çıkıyor. Aa, bin hızlı sat. Vay anasını, iyi çıktı ha. Şimdi arkadaşlar fakat bunun bundan çıkan şey değil bizim asıl amacımız bu antrenman sahası görevini tamamlamak. Ee, zor bir oyuncu mu bakalım? Ay, zor bir görev mi? Bir bakalım arkadaşlar, bakalım. Hadi bakalım, açıl açıl açıl. Açılsın bir arkadaşlar. Evet, tamam, kolay görev, hiç gerek yok oynaştırmaya. FIFA Mobile'de ekran videosu kaydederken böyle bir görev görev yaparken kasıyor. Neyse arkadaşlar, şimdi siz videoyu beğenmeyi unutmayın. Ben tekrardan girdim tabii ki. Ee, tekrardan söylüyorum, videoyu beğenmeyi unutmayın sakın. Şimdi arkadaşlar bir şey daha söyleyeceğim size. Bunu daha sonra aç diyelim ve burada arkadaşlar şimdi öğelere bak diyoruz ve benim yeni paketlerim dokuz tane pro paketi, iki tane formda paketi ve bir tane tam pro paketi. Arkadaşlar ilk olarak dokuz tane pro paketini açacağım. Ben formda paketiyle pro paketlerini şu an eşit miktarda görüyorum. Çünkü formda paketi formda oyuncu paketi garanti galiba. Çünkü onar tane formda öğeyi birleştirip açtığım iki tane formda, yani yirmi tane toplam formda öğe koyup aldığım şeyler çok pahalı değil. Sadece enerji harcıyorsunuz zaten onun için. Şimdi arkadaşlar ilk pro paketimizi açıyoruz ve tıkladım. Bakalım neler çıkacak.
Haydi abi, oyun çok kasıyor şu an ha. Loa Loa çıktı. Neyse devam edelim. Bu arada arkadaşlar benim o çıkardığım oyuncu satılmış. Ne kadardan satıldığını hatırlamıyorum. Fakat e, diğer bir tane daha elitim vardı. O satılmamış. O yüzden birazcık az paketim var. E, Er Yüksel çıktı, iyi değil. Evet çıktı abi. Gerçekten çok kötü. Haydi bakalım. Elit geliyor. Bu paketten geliyor arkadaşlar elit. Kesinlikle geliyor bakın. Agi Vidora çıktı. Hızı falan kaç olduğuna buradan bakamıyoruz. Basılı tutunca falan da bakılmıyor. Çok sinir oluyorum arkadaşlar gerçekten. Şimdi pro paketini açıyoruz. Arkadaşlar tam pro paketinden çok ümitliyim fakat pro paketlerinden birinden elit çıkarsa çok güzel olur. Yunus Mallı çıktı. Hem de bir tane de Gerard Moreno çıktı. Arkadaşlar bu paket garanti kar ve Lusamba'da altmış yedi çıktı. Yani bu paketten çok güzel bir kar elde edeceğiz. Diğer paketlerin zararını hemen hemen karşıladı gibi bir şey. Evet arkadaşlar devam ediyoruz kaldığımız yerden. Bir iki paket ya sessiz yaptım ya da kestim. Ama yetmiş altılık bir oyuncu çıktı o paketten. Bir iki paket diyorum ama bir paket açtım galiba. yetmiş altılık bir oyuncu çıktı. Şimdi arkadaşlar bu şekilde e, neden kestiğimi de söyleyeyim size. E, birisi geldi de ondan dolayı kestim arkadaşlar. Odaya sesi duyulmasın diye yani. Ya da sesini kısmışımdır oraların. Şimdi arkadaşlar e, burada iki tane bronz zaten çıktı. İki tane de gümüş çıktı. Çok büyük bir beklentim yok ama elit çıkmasını çok istiyorum ve açtım. Tamam güzel, tamam. yetmiş dört de iyidir. Şimdi arkadaşlar üç tane pro paketi ve iki tane formda paketi ve bir tane tam pro paketi var. O tam pro paketinden çok ümitliyim. Yani herkese elit çıkıyor neredeyse her paketten. Bana iki tane açtım bu hafta, iki tanesinde de çıkmadı fakat. Oo! Aman tanrım. Arkadaşlar Julio Cesar. Abi. Abi Julio Cesar. Arkadaşlar işte bu. Ekran kayıtta mı kayıtta? Çok güzel arkadaşlar. Julio Cesar büyük bir ihtimal çok yüksek bir değeri vardır. Olmasa bile arkadaşlar Julio Cesar yani ne bekliyorsunuz daha? Arkadaşlar bu, bu paket açılımı gerçekten çok iyi. Az paket açıyoruz yani çok açıyoruz da aslında. Ayrı ayrı yerlerde açıyoruz ve baya güzel gidiyor. Verbrom çok güzel altmış dokuz, şu an gaza geldim elli dokuz. Bak bronzun çıkabilecek en iyisi ve gümüşün çıkabilecek en iyisi çıktı. Şimdi altının çıkabilecek en iyisi çıksın derken gümüş formda oyuncu çıktı arkadaşlar. Gayet güzel. Buradan ne geliyor? Ditko. Al işte. Altında çıkabilecek en kötüsü çıktı. En iyisi çıkmasını zaten de beklemiyordum. Hemen bir paket açıyoruz ve bakalım kim geldi. yetmiş altı abi süper. Hem de sol bek. Çok güzel. O sol beki ben kullanacağım. Şimdi arkadaşlar iki tane formda ve bir tane tam pro paketi var. Formdaların birini açalım hemen. Arkadaşlar formdalardan altın formda garanti mi bilmiyorum ama formda garanti. Zimmerman çıktı, vardı zaten bu bende, o yüzden Zimmerman bu sefer verme bana, gözünü seveyim. Yani on tane formda öğeye onun yerine Verratti alırım, bir tane de seçkin. Oo!
Abi yes. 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 Podolski baba reis. Yes. Adamsın lan Podolski. Adamsın oğlum. Evet arkadaşlar, Rezal'ın. Arkadaşlar bakın bakın ne yazıyor. Galatasaray'ın geriden gelip Antalyaspor'u üç bir yendiği maçın ikinci yarısında Podolski iki gol attı. dördüncü hafta formunda versiyon oyuncu. Arkadaşlar çok süper oldu be. Arkadaşlar bu video nasıl bir video oluyor bilmiyorum. Bu tam pro paketinden de bir elit gelirse süper olur. Zaten süper, gerek yok yani, vermene gerek yok ki hiç uğraşma ama verirsen güzel olur. Ve bakalım Al Abdulrahman, Stan ve Brady çok güzel, yetmiş beş. Çok kötü değil. Tamam. Abi bir tane altın kaldı ve Duffy çıktı. Evet arkadaşlar, tam pro paketinden bir şey çıkmadı fakat şimdi rezerv oyuncularımıza gelelim. Abi Julio Cesar ve Podolski efsane oldu yani gerçekten. Bu arada bu oyuncuyu çıkartmıştım orada da. Şimdi arkadaşlar hemen takımıma geleyim. Şuradan orta saha Chadli yerine Podolski'yi alsam mı oynatsam mı bilemiyorum. Hızı seksen altı gerçekten çok iyi. Hız seksen altı. Bunun hızı kaç? seksen dört. Bu da iyi aslında. Bu seksen beş. Bu Lualu abicim. Lualua garanti oynasın burada. yetmiş, doksan iki, doksan iki hızı var. Daha hızlı biri gelene kadar şu anlık bu oynasın burada. Lukas Podolski'yi de iyi bir fiyata satabileceğimi veya fişte kullanabileceğimi düşünüyorum arkadaşlar. Hangi fişte olduğunu da şimdi size göstereceğim. Ha bu arada sol bekimizi de koyalım. Çok güzel oldu bu sol bek. Bakayım bu Marcio hızlı mı? Yok değil. Bu, bu da yavaş. Bunlar da yavaş zaten. Şimdi arkadaşlar sizlere planlara gelelim. Bu arada arkadaşlar bomba bir like, like bekliyorum. Like değil, like. Tabii ki like bekliyorum. Çünkü arkadaşlar yani baya güzel bir ıı, batmıştım. Baya güzel bir batmıştım yani, şimdi yalan yok. Baya güzel bir batmıştım fakat ıı, şimdi o batma sorunu çözüldü gibi. Bu arada arkadaşlar size hemen çok kısa bir zamanda hemen arkadaşlar size şimdi bir tane daha pro paket açacağım. Siz şu anda istiyorsunuzdur büyük bir ihtimal. Öyle sesler duyuyorum. Pro paket aç, pro paket aç. yedi bin üç yüz var, bir şey yap, pro paket aç diye söylüyorsunuzdur. Şimdi ben hemen o istediğinizi yapacağım. Nerede? Abi bir dakika, şu an şu an gerçekten üzmeyin beni. Nerede o? Nerede o la? Nerede o? Nerede? Heh, burada. Hemen bunu hızlı sat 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 sat, sat abicim, sat sat sat. Evet arkadaşlar şu an çok felaket gaza geldim ve yetmiş dört sol kanat bek gayet güzel. Bundan da kâra gireriz diye tahmin ediyorum. Şimdi arkadaşlar şimdi e, pazara gelelim. Ara diyelim, seksen bir diyelim ve Podolski diyelim. Bakalım ne kadarlık bir değeri var. Podolski'de dedim mi arama kısmına geliyoruz ve arama diyoruz. Bakalım ne kadarlık değeri var. Arkadaşlar ciddi olamaz. Arkadaşlar bu oyun ciddi olamaz. Olamaz, bu oyun ciddi.
Abi yok artık. Arkadaşlar seksen, ay, doksan beş bine var ve ondan sonra en ucuz yüz on bir bine var. Arkadaşlar Rezal'ın böyle bir şey olamaz. Böyle bir şey olamaz. Arkadaşlar süper bir oyuncu çıkarmışım. Haberim yok. Şu an harbiden çok acayip mutluyum ve telefon şarjdan çıktı mı çıkmadı. Tamam, güzel. Evet arkadaşlar hakikaten acayip efsane bir şey çıkardım. Bu arada arkadaşlar burada da oyuncularım var benim birkaç tane daha, hepsi gitmedi yani. Şimdi Podolski o fiyattan okutsak, bir de Julio Cesar'ın da değerine bakalım. Julio Cesar arkadaşlar yani kalecilerin değerleri yüksekti ama, e, normal kalecilerin değerleri yüksek. Bakalım bunların değerleri ne kadarmış, hemen göreceğiz. Abi Julio yazınca niye çıkmıyorsun ya? İlla Cesar mı yazacağız, ben anlamadım ki. Julio Cesar da çıkardık biliyorsunuz, çok süper bir şey çıkardık. Abi Julio Cesar transfer listesinde mi yok? Ben anlamadım ki. Şuradan sata gelelim bakalım. Ee, Julio'nun he adı değişikmiş. U'su birazcık değişik arkadaşlar. Onu bir yazalım. Şöyle bir U, değişik bir U'su var. Ama nasıl bir U'su var? Sola doğru üste kayıyor böyle şu. Şuydu bakalım arkadaşlar. Julio. Birazcık Ju ile Ü karışımı. Abi aman tanrım. Aman tanrım arkadaşlar. Arkadaşlar şu an şu an şu an şu an var ya abi şu an şu an oyunun bittiği noktadayız. Sadece iki tane var arkadaşlar. Bak şimdi sakin sakin konuşuyorum. Sadece iki tane var. Ve birisi yüz on bin, birisi yüz elli beş bin. Lütfen ama lütfen abone olmayı, videoya like atmayı ve kanala abone olmayı sakın unutmayın. Ve arkadaşlarınızı da davet edin. Takımımdaki öğeler gerçekten efsane oldu. Lukas Podolski'ye acayip sevindim. Yani böyle bir sevinme olamaz. Çok değerli bir oyuncu benim için. Ne kadar Fenerbahçeli de olsam çok güzel çıktı. Hoşçakalın arkadaşlar. Sizleri seviyorum ve bay bay.